Kafanızı döndüreceğim ben sizin, ben sana söyleyeyim. Bunun adına ne diyoruz? Meslek sırrı. O eti kimse pişiremez. Onlar beni görecekler. kırk iki kat baklavamızı kesiyoruz. Baklavamız fırına gidiyor. Hadi bakalım.
Kıvamı akıcı bir kıvamı. Tavuk atmış içine.
Tavuğun suyu girmiş.
E tamam, suyu girmiş mi yani?
Tavuğun suyu girmiş, kendisi değil.
Ben tavuk suyu sevmiyorum mesela.
Tavuk da girip otursa mıydı içine çorbanın? Ben anlamadım.
Şu anda yediğim kadarıyla e, sizin yemekleriniz hem lezzetsiz hem de ultra acı. Bir misafire sunulacak acılıkta ikramlar değil. Hmm. Net.
En baştan beri hep ufak tefek şeylere takılarak sürekli insanları manipüle etmeye çalışmayalım.
Bak benim masamdasınız. İnsanı yükseltmeyin. Gerçekten yükseltmeyin. Bilerek yapıyorsunuz çünkü.
Hırsınızı yönetemiyorsunuz, öfkenize yenik düşüyorsunuz.
Bence şu anda siz yapıyorsunuz onu.
Net. Yo hayır, bana diyorsun bak, benim masamda yükseltme, bak.
Siz şu anda beni kışkırtmak için yapıyorsunuz.
Bakıyorum.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.